Yine bir kadın cinayeti. Bu adamlar bu ülkede o kadar rahat ki şöyle düşünüyorlar, yatarım beş altı yıl, iyi halden de çıkarım diye. Bu arada unutmayın, iki bin yirmi yılında Muğla'da feci şekilde katledilen Pınar Gültekin'in katil zanlısı son duruşmada İstanbul Sözleşmesi'nin iptali iyi oldu demişti. Ve yarın Pınar Gültekin'in altıncı için altıncı duruşma var. Hep birlikte kadına karşı şiddeti ve kadın cinayetlerini önlemekte çok önemli bir anlaşma olan İstanbul Sözleşmesi yaşatır diye haykırmayı unutmayalım. Ve efendim bültenin sonunda Teknofest'in muhteşem son gününe götürüyoruz sizi.
Mustafa Kemal'in askerleri, Türk Yıldızları.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben yetmiş bir.
Meraklı mısınız havacılığa? Nasıl?
Çok çok hepsine istiyorum ki içine gireyim gezeyim. Çok güzel uçaklar.
Uçağa binince ne hissettin? O duygularını anlatır mısın?
Uçağa binince sanki havada uçuyormuşum gibi hissettim. Çok güzeldi. Çok heyecanlıydım zaten gelecekken. Dün bile uyuyamadım.
Genci yaşlısı her yaştan havacılık ve teknoloji sevdalısı Teknofest'te buluştu. Festivalin son günü hava da güzel olunca ilgi yoğundu festivale. Türk Hava Kuvvetleri'nin göz bebeği Türk Yıldızları muhteşem bir gösteriye imza atıp ayakta alkışlandı. Usta pilotlar gökyüzüne ay yıldız çizdi.
Bilecik'ten geliyoruz bu arada. Kızım özellikle istedi. Arkadaşlarıyla beraber onu getirdik.
Festivalin son günü pazar günü olunca özellikle çocuklu aileler etkinlik alanı olan Atatürk Havalimanı'na akın etti.
Çocuklarımız istediği için geldik.
Ayrıca biz de çok meraklısıyız. Uçakların her şeyi çok güzel çünkü.
Son gün çok kalabalık ama gerçekten çok eğlenceli ki gelmişiz.
Bu askeri uçağın adı Herkül, bin dokuz yüz yetmiş model. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan Afganistan'a kadar birçok önemli görevde yer aldı ve hala kullanılıyor. Normalde bu uçağa binmesi sivillerin pek mümkün değil ama festivale gelenler uzun bir kuyruğu bekledikten sonra uçağa girip uçağa gezip fotoğraf çektirebiliyorlar.
Ben isterim çocuğun pilot olmasını. Gerçekten.
İster misin?
Çok isterim.
Uçağa binince ne hissettin?
Böyle içimden bir yük kalktı.
Sınır içi ve dışında birçok başarılı operasyona imza atan yerli insansız hava araçlarını da görme fırsatı buldu katılımcılar. Onlardan biri de Türkiye'nin havadaki yeni gücü Akıncı TİHA'ydı. Halka açık ilk gösteri uçuşunu bu yıl Teknofest'te gerçekleştiren ve yeni envantere giren Akıncı TİHA festivalde çok büyük ilgi görüyor.
Bayraktar iki olsun, çocuklarımız hayran kaldılar.
Hava gösterileri başlayınca bir anda ilgi o noktaya yöneliyor. Festivale katılanlar alkışlarla gösteri ekibine destek veriyor. Güzel mi uçaklar?
Güzel.
Okulca geldik ve çok güzel, çok heyecanlandık gelirken.
Özellikle çocuklar Teknofest'te unutamayacakları bir gün geçirdi. Sen pilot mu olacaksın büyüyünce?
Evet.
Gerçi şimdi de olmuşsun, bir uçağın var.
Evet.
Ve çiziyoruz gökyüzüne Türkiye için kocaman kalbimizi.